Benim acı alerjim var.
Al bak.
Yıkatması daha zor.
Wait, wait. Kaldıramazsan yapış.
Diğer tarafta bedelini ödemek zordur.
Abikur kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne mi yapıyoruz? Evet hadi bakalım.
Arkadaşlar bugün yeni konseptimiz var.
TUTTURAMAZSAN yapıştır.
Sen yapıştı.
Yapıştırırsın. Nasıl mı?
Evet.
Video hemen anlatıyorum kısaca arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere bir metremiz var. Metreyle birlikte buraya geliyoruz. İşte burada metreyi şey Murat oradan başlatıyor, tamam mı?
Gözler,
Biz gözümüzü kapatıyoruz tabii. Herkes de bir gözümüzü kapatacak. Ondan sonra Murat mesela diyelim ki ben şey yapıyorum. Buradan açıyorum tabii. Murat diyorum, gözlerimi kapattım.
gözlerini kapat.
Murat başlatacağım diyorum. Murat bırakıyor.
Bıraktım.
Bıraktı. Ben bir yerde tutturdum.
Evet. Ne çıktı?
Ne geldi?
Acı biber çıktı.
Acı biber geldi
Acı biber.
Burada acı biberi alıyorsun, yiyorsun.
arkadaşlar. Acı biberi alıyorum, acı biberi yiyorum. Ne gelirse bak ödüllerimiz var. Şu cezamız da var. Ceza köpükler mesela, köpükler.
Köpük ve acı ceza.
Burada köpüğümüz var arkadaşlar. Elimize sıkıyoruz, bilemiyoruz, çap yapıştırıyoruz.
Evet.
Böyle işte.
O zaman ne yapıyoruz?
Siz de fazla meraklanmadan.
Videoya başlıyoruz.
Videoya
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şu an alışveriş yapıyoruz Murat'la birlikte.
Çok zenginiz.
<laughs> Eşyaları alıyoruz.
Fakir.
Şu an görüyorsunuz eşyaları falan alıyoruz işte.
Evet, alışverişimiz bitmek üzere. Bugün BİM'deyiz.
Bindeyiz. Murat başlasın. Murat çok heyecanlı. Aa, bunlar uçuyor. Gözünü kapatır mısın birader? Önce karıştırmamız lazım ama.
kapatın gözünü.
Karıştırmak lazım ama.
Yine karıştı.
Karıştırma, karıştırma.
Öyle bir şey yok ki.
Karıştırma. Gözü kapalı çünkü nerede bulam bulamayacak.
Kapalı oğlum.
Ya, aa, o da var.
Hissiyata bağlı o.
Hissiyata. Ne yapıyorsun hey?
Heyecan yok, heyecan yok.
Daha başla demedik, sen ne çekiyorsun?
Hey?
Sen tutuyorsun, ben bırak.
Bırakayım mı?
Bırak.
Hazır mısın?
Ee,
Buna daha hazır değilim.
Evet ya da hayır.
başla.
Ne geldi? Köpük geldi.
Köpük geldi arkadaşlar.
Oğlum orası köpük değil, orası
Şimdi
Ama boşluğa
acı biber.
köpük, boşluklar
geldi.
Boşluğa geldi.
köpük.
Sonuçta boşluklar köpük.
Kim vuruyor yüzüne köpüğü?
Hayır, o, o boşlukta acı biber var. Bak bu boşluklarda köpük var.
Tamam, bu boşluklarda doğru doğru. Şu boşluklarda köpük var.
Bak acı biber.
Acı biber geldi.
Acı biber.
Acı biber mi?
Tamam o zaman.
O
Aynen.
İyi tamam.
boşlukta şey var.
Acı biber yesin.
Tamam, acı biberisini yesin.
Buyur.
Murat,
Ye acı biberi.
Böyle büyüklerinden üç
üç tane birden yiyorsun.
Üç tane. Ben öyle
tane birden.
Üç tane.
bir ceza hatırlamıyorum kardeşim
<laughs>
Üç tane abi.
ya.
Üç tane.
Üç tane ye.
Birden ama.
Birden tek seferde.
Yerim de. Ağzım bile sulandı.
Yerimde ne? Benim de ağzım var ya.
Yo ben bunları yiyeyim. At bakayım. Yanıyor.
Yanıyorum şu an.
Ayran yok ha.
Yanıyor. Yanma derecesinde ve yandı.
Değil mi?
Yuttum.
Bak bak.
Tamam arkadaşlar yut.
<laughs> Şimdi
Tamam.
Şimdi sıra.
sıra Samet'te. Samet'i almak üzere alıyoruz.
Alıyorum.
Bunu almam lazım. Bunu almam lazım. Onur bunları şey yapar.
Kalbimden vurdun.
Ne diyorlar ona?
Kalbimden vurdun.
Sansürle ha. Reklam yaparız ha bak.
<laughs> Reklam yaparız.
Etinin reklamı. Eti, eti, eti. O reklamı yapmayalım da.
Lan be.
Gözlerini kapat lütfen. Kapat gözlerini.
Kapa gözlerini.
Bekle. Açık mı lan?
Hazır mısın?
Değilim. Hazırım.
Bıraktım.
Çök.
Bu ne lan? Herkese acı çıkıyor.
Acı kaldı. <laughs>
Acı.
Üç tane acı iç.
Benim acıya alerjim var.
Buyur.
Beni ilgilendirir mi?
Üç tane acı.
Benim acıya alerjim var.
Ya.
Ceza çıktı.
Benim acı alerjim var. Az önce yedin.
Ama benim acı alerjim var.
Al bakayım oradan üç tane.
Kendim seçebiliyor muyum?
Hayır.
Hayır. En büyüklerini.
Üç tane seç.
Ben vereceğim hatta.
En büyüklerinden. O versin.
Oha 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 ee!
Niye sen bana verdin? Sen bana verdin ben.
Hadi bakayım.
Bilal ben sana saplı varsa verdim ya.
Ee, hadi at bakayım ağzına.
Üçünü at. Ağzına at üçünü. At.
At ağzına.
At.
Yanıyoruz bu tabii.
At hadi at.
Alerjim var ama ha bak. Video ortasında
Ya bana ne?
Yanıyoruz.
bayılırsam.
Söndürelim mi?
Bayılmazsın, bayılmazsın.
Tabi tabi.
Hadi bakayım, hadi. Hadi, hadi.
Bunu çok hoşmuş lan. Bir tane
Yanıyor. Yanıyor.
Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Yemesi zor, çıkartması daha zor.
Ay.
Aç ağzını.
<laughs>
Bitti mi?
Arkadaşlar bir şaka yapıyoruz. Yiyince
Bitti.
Ah.
ağzımızdan hemen altından şuradan bir yerden fırlatıyor dışarı.
Tamam, bitirmiş. Aa. Ha.
İbrahim Bey, sizi sahneye alalım.
Ölüyorum.
La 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 la
Sıra İbrahim'de.
Ölüyorum lan.
la.
Ölüyorum.
Karşımızda İbrahim Tatlıses. O güzel sesini bize bir türkü patlat da başlayalım.
Acılar ve köpüğün çıkmamasını.
Oğlum yemin ediyorum ben iyi değilim ha. Yemin ediyorum Onur.
Türkü değildi.
Ha, yanma başladı.
Hazırsan başla, gözlerini kapat kardeş.
Oğlum dur.
İnanmayan şöyle bir şey yapsın. Belki bilerek acımadı. Hazır mısın?
Evet.
Bırak.
Lan.
Oo, <laughs> geldi.
Vaa! Vaa!
Bir tane alacağım.
Hepsi.
Alıyorum.
Bir tane
Nasıl bir
Bir tane al.
alacağım.
tane? Hepsi çıktı.
İstediğim bir tane. Hayır bir tanesini alacağım.
Tamam, ben de bunu alıyorum.
Aga be. Canga gitti lan.
Kalbimden vurdun. Yap yap yap.
Canga gitti.
Vaa!
İşim yani.
İşte şans budur.
İbrahim Tatlıses.
Su içebiliyor muyum? Allah aşkına su içeyim.
Düşme yok.
Ya
Oyunun
Yemin ediyorum öleceğim. Vallahi
Su yok.
hadi
öleceğim.
oyunun sonuna kadar
başlayalım.
Bu hafta su yok.
ter bastı lan çocuk. Çocuk terledi baksanıza.
Evet.
O yemin ediyorum çok sıcak. Şey çok sıcak mı?
Evet, şimdi kimi alıyoruz?
Şimdi kameramanımı alıyoruz.
Kameraman.
Kameramanımızı alalım. Buyur.
Kameraman geç.
Arkadaşlar uzun süredir kameranın karşısına çıkmamıştım. Tekrardan sizlerin karşısındayım. Ee,
Gurur duyuyoruz seninle kameraman.
tek
Arkadaşlar bunca videomuzun kameramanlığını Onur yaptı. Montajını Onur yaptı.
Evet.
Buradan teşekkür ediyorum.
Bir alkış alalım. Bir alkış alalım.
hemen <laughs> hemen alıyorum.
İbrahim Tatlıses'ten bir alkış.
Hemen.
Bakalım kameramanımızın şansına ne çıkacak.
Bekle, kayıt açık mı?
Kusura bakma seni unutamak.
Bak.
Bu benim hatam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam.
Evet kameraman, kapat bakayım gözlerini.
Hazırım, gözüm kapalı.
Kapat.
Buradan mı kapatıyorsun?
Kapat.
Aynen.
Evet.
Bekle.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bırak.
Yere bırak onu, yere bırak.
Hayır bir dakika dur.
Aç.
Onur sen elini oradan çeksene.
Yere yere.
Yere bırak.
Ha.
Biz alttan çek, yere bırak.
Aşağıdan çeksene elini.
Zaten
Ha.
Ha, elim bırakılı zaten.
sabit geliyor.
Tamam.
Tamam, çek biraz.
Tamam.
Ha.
Tamam, elim şey bıraktım.
Tamam.
Bırak.
Evet kameraman.
Bıraktım.
Bırak.
Kameraman yapsana.
Bırak.
Dur dur. Kusura
Köpük.
Ve köpük
Çektim biraz
bakma.
çıktı.
kendine.
Seni unutmadım.
Vaa!
Böyle yapıştırma çünkü üstlerime geldi.
Yapıştır.
Yapıştır yavaş yavaş koy.
Konsept bu, yapıştır.
Tamam yapıştırmayacağım. Lan. Lan üzerine gelmiyordu ki.
Evet, bir el salla. Şuraya bir el sallar mısın canım benim?
El salla.
Kusura bakma seni
Ma seni unutam.
Oğlum tadı çok pis lan.
unutamadım.
Bir de yedi.
<laughs>
Allah'ım bir de yedi.
Arkadaşlar bu çocuk aç. Suriyeli besliyoruz burada. Bu çocuk aç.
Şimdi sırada Murat var.
Bu çocuk aç.
Bakalım Murat'a ne çıkacak? Bakalım Murat'a ne çıkacak?
Evet.
Yerine.
Lan burnum doldu.
Geçelim. Murat sendeyiz.
Geçelim. Evet.
Murat hadi.
Başlattım.
Niye böyle bir şey oldu?
Sen
Acıda kaldı.
Hayır, başka bir şey oldu.
Tamam tekrardan dene.
lattı.
Kusura.
Köpük.
Hayır, Dani
Ne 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 ne?
Köpük. Hayır hayır, öne niye alıyorsun sen?
Hop hop ilerletiyor, ne
Köpük.
Acı.
ilerletiyor?
Acı acı.
Acı.
Acı acı aynen acıymış orası.
Ve
Ve ben seçeceğim bunu.
Pü.
alalım oradan üç tane güzel delimine.
Üç tane acı.
Oradan üç tane güzel delimine.
Acı.
Üç tane acı. Göm üç tanesini.
Ha bunları yesin.
Tek seferde.
Yemin ediyorum daha var ya dudaklarım, ağzım, her şeyim yanıyor ha.
Ha. Sıra kimde?
Ye. Güzel ye.
Ha. Hepsini yut. Yut bakayım. Yut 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 yut.
Kızardı. Uy ağlıyor.
Kızardı.
Ağlama.
Gözler yaşardı.
Baba.
Dayı seni çağırıyor dayı. <laughs> Yanıyorum lan.
Şimdi sıra kimde?
Oha vallahi kızardı.
Aha, sıra Samet'te.
Şimdi
Başlayalım.
Tut, kapa gözlerini. Hadi. Etmiyor.
esmiyor. <laughs> Bizim konseptimiz arkadaşlar.
<laughs>
Onu izleyin. Şurada bir sağ sola bir yere bırakacağım. Oradan izleyin onu da mutlaka. Bırak tamam.
Kapat gözlerini bakayım.
I kartında bırakacağım onu.
Tamam.
Mutlaka izleyin ama.
Kapat. Hazır mısın?
Ya hadi ağzını.
Başlayabiliriz.
Hazırım.
Berat.
Gelmiyor. Tutturmuşsun oraya.
<laughs>
Oğlum yine tutmuş. Ha.
Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. Başla. Başla.
Bir dakika, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Tamam tuttu bu.
Sen onu
Aa, tutmadı.
Köpük.
Hayır öyle bir şey yok.
Yine köpük.
Gitmiyor,
Hayır Samet.
Hadi.
gelmiyor.
Samet ne yapıyor biliyor musun? Hayır, gördün mü?
Tutuyor bırakıyor, tutuyor bırakıyor. Tutuyor.
Şuraya sıkıştırınca gelmiyor.
Yine vardı.
Çıkar mısın? He.
Ha pardon pardon pardon. Gençler şuraya sıkışıyormuş böyle. Böyle olacak.
Yanıyorum.
Yine hazır mısın?
Ya şeyde sıkıntı var.
Yanıyorum Fuat abi. Abi yanıyorum.
Can abi yanıyor bu çocuk. Ne yapalım?
Beni pezevenklerin önüne kurtar dediğinde geldim abi.
He ne yapalım? <laughs> Hepsine şişe.
Hazır mısın?
Hazırım.
Başla.
Oo! Oh!
Vay şansa.
<laughs> Arkadaşlar ben Coca-Cola reklam oluyor lan.
Vay.
<laughs> Ben kolayı alacağım.
Evet.
Aldım, haberiniz olsun.
<laughs>
Seyirci taşlıyor.
Buradan amcama göndereceğim. Cihan amcama göndereceğim bunu. O içsin.
Tamam.
Hediye ediyorum sana. Hadi amca veriyor.
Sıra İbrahim'de.
Evet.
Burayı başlatmam.
Bıraktı.
Evet, sıra İbrahim'de.
Kola nasıldı?
Ha?
Ha, içmedin mi lan lan? Verdim ya sana da bir bardak. <laughs>
Hadi hadi başla.
Kola güzel daha.
Kapattım gözünü.
Baş bu saldım.
Köpük. Köpük. <laughs> Ya bir
Ya.
<laughs>
de amacı var ya bunları tutturmak ha.
Ee, ters tepti.
Vallahi amaçları bunları tutturmak. Vermeyeceğim oğlum, pudinglerimi kimseye vermeyeceğim.
Hesapların ters tepti.
Hayaller, hayaller.
Şimdi kim yapıyor?
Murat sen mi? Ver seni eline sıkayım.
Yavaş yapın bari ya.
Ben sıkarım.
Ya saydırın tokatla.
İbrahim gel bu tarafa. Murat yeter.
Olamaz.
Yeterli.
Yeter. Çok fazla yapma.
Bak vurma vurma.
Benim burnuma zaten doldurdunuz.
Kardeş.
Ser ser.
Vurma konseptimiz yok.
Ben bir an şeyi hatırladım ya. Tokatlayıcı berber yok mu?
Tutturamazsan, tutturamazsan ne konseptimiz var?
Yapıştır.
Tutturamazsan yapıştır değil mi? Elini çeksen ne yapıyor?
Elini çek, elini çek. Oğlum bana bak.
Oğlum hey düz dursana.
Gözlerime bak ve seni seviyorum de.
<laughs> Yeterli, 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 yeterli.
Bu ne ya? Ay burnuma kadar girdi ya. Bu ne?
<laughs> Çok güzel değil mi lan? Ay.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Bu ne ya, böyle video mu olur ya? Kardeşim böyle bir...
Abi <laughs> yok.
<laughs>
Cumhurbaşkanı buradan size sesleniyorum.
Sıra Sıra kimde?
Cumhurbaşkanı böyle video mu olur ya?
Kameraman da.
Rezil olduk ya. Vallahi böyle değil.
Sıra bende mi?
Kimde?
Bende mi?
Evet.
Sıra kameramanımızda. Onur'u alalım. Kameraman.
Hazırım.
Tamam
Hazır mısın?
Evet.
başla.
Murat?
Evet.
İbrahim?
Evet.
Ben de evet.
Let's go.
Bıraktım.
Acı.
Acı. Ama büyük acılarımızdan kalmadı.
Sen
Evden getirek mi?
Gerek yok ya.
gerek yok.
Gerek bana kardeşim, kalanları ben yiyeceğim.
Kalanı.
Tamam.
Zaten ben acı sevmiyorum.
Seçelim.
Çok çok kötü.
Evet.
Oo, titretiyorum. Titretiyorum, evet.
Ay, çocuk beni götürüyor.
Sallanıyor, sallanıyor. Deprem gibi hissediyor.
Etme ya.
Ver.
At ağzına tek sefer.
Evet, evet.
Kaç tane var?
Üç.
Üç. Acı biberimiz bitti bitiyor.
Niye en büyüklerini getirdin sen?
Tabii.
E herkese en büyük.
Ey en büyükleri bizim yediklerimiz neydi o zaman?
Bunlar çok büyük.
Ya oğlum git ya.
Hadi başla. Hadi yiyor, evet. Oğlum daha hadi ya.
Yesene.
Ye.
Allah'ım ya.
Korkmak.
Evet.
Tek seferde
Evet, titriyor,
Hepsini hepsini bir tane bir tane.
hepsini.
titriyor, titriyor, titriyor.
Yeah. Yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Hayır, tükürmek yok, yiyeceksin.
Tükürmek yok, yutacaksın, yut.
Kameraya da göstereceksin yuttuğunu.
Titriyor bu çocuk.
Titriyor.
Gözlerine bakabilir miyim?
Yanıyor.
Oo.
Bu çocuk yanıyor. <laughs>
Su mu hiçbir şey yok.
Evet. Videoda
Ayran da yok.
Tamam, geberdi.
aç ağzını.
Gö ver.
Geber kö. Evet.
Buradan amcama selam.
<laughs>
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Tüm amcalarıma selam.
Bizim emeklerimizi beğenip like atmayı unutmayın.
Bir dakika Murat, sen ne yapıyorsun ki?
İkisi de aynı şey ama.
Murat kameraman.
He.
Lan bir sus ya.
Murat niye konuşuyor?
Bir sus ya.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. E, bu kadar emek yaptık, bu kadar her şeyi harcadık.
Evet.
Emek yaptık. Emek verdik.
Siz de bizden bir like yani hor görmeyin.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu kadar emek verdik, bu kadar şeyler aldık.
Evet.
İşte çabaladık, ettik, acı yedik.
Yaptık.
Yüzümüze köpük yedik. Siz de bir like bize çok görmeyin. Videolarda da böyle bir tarz konsept istiyorsanız belirtin. Yukarıda
Bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız burada iki yüz like atmanız lazım. Burada ne alaka? iki yüz like atmanız lazım. Şimdiden kendinize çok iyi bakın.
like butonunu kıralım.
Kırın.
Kendinize çok iyi bakın.
Kıralım, patlatalım.
Kırın. Telefonları kırın. Arkadaşlar en önemli soru şu Medine dilencisini beğenin.
Arkadaşlar.
Evet.
Beni beğenin.
Çok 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 çok.
Arkadaşlar ben bir şey fark ettim oyundan beri. Bu kameraman hiç köpük yemedi. Biraz köpük yedirelim.
Lan. <laughs>
Köpük yedirelim biraz.
Kameramanın köpük yediği an. Murat alalım seni.
Köpük.
Yorgunum dostlarım,
Murat Onur.
<laughs>
yorgunum. Ben bir garip.
Güzel bir köpük yedirdik.
Arkadaşlar Murat da köpük yedi.
Evet. Hak geçmese.
Hak geçmesin.
Ne demiş Allahu Teala
Yani herkes yedi, bir daha yesin.
Şuna ne demek?
Celle Celal?
Murat üstüne de geldi.
Bir şey olmaz.
Geçer köpüktür.
Kul hakkı yemeyin.
Amin.
Kul hakkının diğer tarafta bedelini ödemek zordur.
Amin. Amin. Amin.